Selamünaleyküm Kuşçu Camiası. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi araba bugün kaldıracağım. Yanında da bizim hazır alışkın kuşlardan mavi ile e, yavru ekisi oldu. Mavi ile sabuniyi uçuracağız. Ondan sonra bakalım e, ilk daha e, uçurmaya şeyim. Bundan önce öyle kalktım baktı ama. Ay maşallah. Abi çok güzel kalkıyor. Çok seri ama biraz ses kırık. O da yatıyor abi. Ama, şşt. Lan yürü. Ay seni dala kondu. Ay seni. Hadi bakayım. Hayvan. Hala, hala baksana. Al sana. Heh. Uçun bakalım. Evet, hava, hava da bugün çok güzeldi. Sana. Abi. Karşıda da bizim diğer kuşlardan uçuyor. Aleykümselam. Arap. Ay uçuyor ya burada. Şimdi birkaç defa uçsun. Ondan sonra Sabuniyle beraber en azından yükselirler. Abi öyle yüksek uçmuyor. Sabuni yüksek uçuyor ama yanında kuş yoktu. İşte öyle de bir kuş geldi. Kümeslerimiz de kalabalık. Orada bir tane yavru büyüyor. Ben şu yavruyu da ufak ufak kaldıracağım. Ondan sonra bakayım başka. Şurada yavru ama pek. Şurada kanat bekleyenler var. Bayağı iyi uçuyorlar. Burada erkekleri ayırdım buraya. Burada bir tane dişi var. Diğer dişiyle de diğer kuşu eşledim. Az ısınlar.
Bunlar yukarıda uçuyor ya. Arap'la Sabuni bir uçuyor. Arkadaşlar işte vakit işi. Vakit aldığı zaman kuşunu uçurursun, hazırlarsın. Vakitin yoksa yapacak bir şeyin yok. Bizim Timur postaları herhalde çıkardı. Gel, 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 gel. Herif yerine indi. Ya şimdi ay Sabuni de coşturuyor ama. Şimdi kuş. Kuş arkadaşlar alıştım. O eğitimi verdiğin zaman hayvan başka yere gitmez. Gelir yerine iner. Bildiği zaman bak kendi başına geldiğinde o da yerde dönüyor. Şunlar bakalım biraz. Erken çıkardım da. Sabuni havada iki üç iki üç yapıyor. Ya şimdi çoktan başlaması lazım Sabuni'nin. Şu taraftan alayım. Şurada da arkadaşlar bir fabrika iniyor ileride. Allah yardım etsin vallahi. Arap nefeslenmiş. Hayvan belli. Ve çok seri bir hayvan. Tek sıkıntısı sesi kırık yani hayvanın. Ve sesi yok. Ama böyle sesli belki hayvanla çalışılsa belki hayvan hani güzel şeyler altından düşebilir. İşte hep bir, yine bir şeye girsin, maceraya girmek lazım. Kuşları görebiliyor musun bilmiyorum da. Orada. Uçsunlar biraz bakalım. Mis gibi hava var vallahi var ya, yağmurdan sonra şu güneş mükemmel yapıyor. Baksana orada uçuyorlar.
Sabuni var ya, gerçekten çok güzel olacaktı da hayvan son biraz şey yapıldı. Üzerine düşemedik. Hayvan o yüzden de kaldı sonra. Sonra işte ince tüye girdi. İnce tüy de zaten hayvanı hayvanı uçuramadım. İnce tüyde. E, uçuramayınca da sıkıntı. Bakalım Arap. Aa, Arap. Tavanı çevirdi. Biraz daha sesi gelmiş. Arap gerçekten güzel kaçtı ha. Şöyle uzaktan. Bakalım ne yapacak. Arap'ı merak ettim şimdi. Bir meraklandırdı beni Arap. Tabanı çevirdi. Çok güzel yürüdü yani. Ses de biraz daha belki ses de yerine gelmiş, iyiydi yani. Bak şimdi kendini aldı uçuma. Uzun kaçıyor. Zamanında böyle bir tane daha perçemli bir tane dumanlı yakalamıştım. Ondan sonra şeye vermiştim. Timur'a vermiştim. O kuş da aynen böyle bunun tipi tipi mipi her şey aynı böyleydi. Ona sahibini aramış. Sahibi bırakmıştı bize. İşte siz bakın uçurun falan dedi. Dedik biz de dedik karşıda uçsun bari. Bizim vaktimiz yok. O hayvan da şu minareyi şu minareyi deviriyordu o hayvanda. İşte aşağı şu ee, kümesler şu bölgede. Oradan orayı deviriyordu. Çok güzel. Çok güzel kaçıyordu. Fazla takla sesi yoktu ama takla arasını çok güzel açıyordu. Yaklaşık böyle e, yine bir beş altı takla falan yapıyordu. Arap burada uçuyor. Arap hadi bakayım Arap tekrar. Tekrar gel bakayım Arap. Evet. Gel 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 gel. Arap tabii ilk defa uçuruyorum Arap ben ha. Küçük bir atmaca gelmiş. Hayvanlar ürkütecek. Ha direkt kaçtı kuşların yanına gidiyor. Aşağı görüyorsun. O genelde bunları atlamaz. O genelde öyle üveyik, sığırcık. Hmm. Hadi be. Bu atım da yapıyor ha.
Ay maşallah çok güzel girdi. Tabanı çevirdi. Aferin sana be. Güzel, kanat sesi falan da çok iyi. Bak kuşun sadece takla sayısı az ama kuşu şey ne, ne durumda bilmiyoruz. Yani hayvan yavruya kesimi, yani kanadını dizip yumurtaya bakmış mı, yavru bakmış mı onları bilmiyoruz. Ama kuş bak kendini direkt yukarı çekti. Aferin sana, güzel. Belli yani hayvan kendini belli ediyor. Orada patladı. Ha şimdi orada takıldı. Maşallah maşallah. Ben şu kuşları da çıkartayım da en azından. Gel gel gel. Karşı da bizim, burası da bizim. Sıkıntı yok ama bir de hayvan iki yere alışmasın. Gir içeri. Gir içeri. Gir içeri. Bu tarafı açayım. Biraz burada kuş sayısı fazla. Arap yukarı almış kendini ha. Gel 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 gel. Araba baksana tek kendini yukarı çekmiş. Dumanlı. Evet. Bakayım şu taraftan çekeceğim bunu. Atım yapıyor çünkü. Gerçekten atım yapıyor. Bak. Geldi bakayım, girmedi ama. Şu. Heh, şöyle dursun. Heh, geliyor. Kaçırdı mı? Kaçırdı.
Ay be. Oradan içeride yeri daha daha ilk defa uçuruyorum ha. Yakaladıktan sonra. Ya dışarı çıktı böyle bir iki böyle şey yaptı. Ama uzunca işte. İyi maşallah. Yerde çok kuş var. Normalde hayvanı bu kadar kuş sermeyiz. Yerde kuş çok. Baksana, aferin sana be. Güzel. Uçuran adam da iyi eğitim vermiş hayvana. Hayvan kendini belli ediyor yani. Gerçekten güzel maşallah. Üç takla, dört takla ve deparlı bir şekilde. Yerde çok kuş var, pırıltı oluyor. Lan martılar da nereden geldi? Ama martı oldu ama. Evet. Şşt. Kuşları biraz yem atayım da. Acıktı hayvanlar tabii. Oo bak bir pırıltı oldu. Giremedi. Ha, orada havada patladı. Gel bakalım Arap. Aferin sana. Dal oradan. İki. Aferin lan. Daha da güzel olur bu kuş. Kuşlar şimdi yerde pırıltı alıyor. Şu bu, bu dişi değildi. Dişi nerede?
Hı. Şunları da atalım. Şunlar da gelsin. Neyse, dışarıda patladı. Arap böyle arkadaşlar. Fena hayvan değil. Gezimi mezimi filan. Gezimi mezimi gayet güzel. Ee, anca bu kadar çekim yapabiliyorum. Artık inşallah biraz daha şey yapsın. Güzel çekimlerini yaparız. Ortalığı gerçekten estiriyor. Biraz daha böyle sesi olsa, şata, şamatası olsa girişi mirişi çok güzel. Tehlikeli hayvan yani. Ha, dişi bu. Benim uçurduğum uçurduğum dişi bu. Kanadını beklediğim dişi bu. Bir defa daha girer mi bakayım? Kendini kendini bir yer yapmaya çalışıyor. Aferin. Bu da son sefer olsun. Ben hayvanı aşağı ufak ufak alayım. Herkese hayırlı günler. Arkadaşlar iyi akşamlar. Görüşmek üzere.